Merhaba arkadaşlar, ben bugün Japon mimarisi hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu konuda mimarlık alanında eğitim almış birisi değilim. Fakat konuya biraz ilgi duyduğum için bu konuda bir araştırma yapmıştım ve bunun sonuçlarını aslında paylaşıyorum. Tamamen ilgimin bir sonucu olarak bu sunuyu hazırlamak istedim. Şimdi yavaş yavaş sunumumuza geçelim. Şimdi Japonya'da 16. Yüzyılın sonundan 19. yüzyıla kadar Tokugawa dönemi hüküm sürüyor. Bu dönemde de dünyadan daha izole bir yaklaşım, bireyselleşmiş bir yaşam biçimi formu ortaya çıkıyor. Bu dönemde de yerelleşme daha ön planda oluyor. Bu da Tokugawa politikalarının bir sonucu olarak uluslararası iletişim yasaklanınca yerel ustaların eğitimine ve gelişimine önem verilmeye, daha ağırlık verilmeye başlanıyor. Bu dönemde de aslında binalar ve yapılar açısından da zanaatkarların daha ön planda olduğu bir dönem. Yani sanatsal, mimari açıdan sanatsal performanslarını, yeteneklerini ortaya koydukları, yeni bina yaklaşımları ve formları ürettikleri bir dönem. Şimdi de Japon mimarisine yönelik bazı özelliklere değinmek istiyorum. Japon mimarisinde basit ve minimalist zen felsefesinden yararlanılmakta. Burada hareketli paravanlar ve sürgülü panellerle yaratılan daha esnek sınırları olan yapılar ortaya çıkmış. Mobilyaların yere yakın olması tercih edilmiş Japon mimarisinde. Daha sonra binalarda işte gerek iş yeri olsun gerek evler olsun depolama alanlarına yer verilmiş ve saz, bambu, kağıt, ahşap gibi organik malzemelerden daha çok istifade etmeye çalışmışlar. Ve yer yer kırmızı, siyah ve gold vurguların olduğu pastel renklere ağırlık vermişler. Doğal malzemelerin kullanımına da önem vermişler. Aslında da hani en temelde amaçladıkları şey de sağlıklı yaşam formunu biçimini elde etmek. Şimdi bugün geleneksel Japon mimarisi hakkında biraz konuşacağız. Şimdi mesela görselde bir Japon evi görüyoruz. Bu şekilde ve mekan tasarımında da iklimsel özelliklere değinecek olursak da burada aslında bölgenin hem yağış alması ve doğal afet konusundaki geçmişindeki bazı hikayelerden dolayı da işte tsunami, deprem gibi unsurlara çok dikkat edilmekte hani mimari tasarımda. Yani buna göre bölgenin iklimsel özellikleri dikkate alınarak bir tasarım yapılmaya çalışılmakta. Burada nem oranı yüksek olduğu için de aslında seçilen malzemeler ne kadar neme dayanıklı olabilir, ne kadar daha sağlam bir yapı elde edilebilir, bu noktaya dikkat edilmekte. Ayrıca yoğun kar yağışı olduğu için de çatılara binen yükü hafifletmek için aslında dik çatı yapısı ön plana çıkıyor. Yine deprem riski olduğu için de ahşap kullanımı daha yaygın oluyor. Yine mimaride şöyle bir yaklaşım var. Aslında bireyler doğayla iç içe hani olma arzusu içinde doğaya daha daha yakın olmak istiyorlar. Bu yüzden de mekanı sınırlayan kayar paneller ekleniyor. Yani işlev ve ihtiyaca göre tamamen o anki kişinin isteğine göre bu paneller, kayar paneller vasıtasıyla sınırların kaldırılabildiği, yani kişi isterse evinin bir duvarını doğaya da açabilir veya mekanlar birbirine dönüştürülebilir veya dönüştürülebilir özellikte oluyor ya da eklenebilir bir formatta oluyor. Ayrıca kültürel faktörlerin, unsurların etkisinin çokça hissedildiği Japon konut yapısında da aslında ma felsefesi yatıyor. Bu da Japon kültüründe çok önemli felsefelerden birisi. Ma aslında kelime anlamı olarak boşluk demektir. Bu sadece bir konutta değil, hani bahçe tasarımı, işte müzik olsun ve diğer benzeri alanlarda da aslında karşılaşılan bir yaşam biçimi ve aslında yüzeysel bazda baktığımızda da bu ma faktörü, ma bileşeni minimalizm ile de ilişkilendirilebiliyor ve mekanda aslında kasti olarak, yani istenilen bir şekilde bilinçli boşluklar yaratma arzusu, yani bilinçli boşluklar bırakılmasını savunuyor bir taraftan. Bir de Japon kültüründeki önemli belirgin özelliklerden birisi de yapıların, yani geleneksel mimari açısından söylüyorum, yapıların tek katlı olması. Burada ufuk çizgisi esas alınıyor. Yayılım yatay düzlemde yapılıyor. Aslında tek katlılık da bu kültürde ay verdi olarak adlandırılan, yani yere bakma kültürü olarak tanımlanıyor.
Ve bina yapı iki katlı olsa bile aslında burada vurgu birinci katta olmakta. Ayrıca Japon konutunda bodrum katı yani geleneksel mimaride yok. Ve çünkü bölge bol yağış aldığı için bu tür iklimsel faktörlerden dolayı da bodrum katı gerçekten çok riskli bir durumda oluyor. Bu yüzden de yani hatta zemin katlar da mesela yoldan biraz daha üst seviyede, daha yukarıda, daha yüksek düzeyde inşa edilmekte. Yani birkaç basamak ya da bir yarım kat daha yukarıda oluyor ki hani sel ve benzeri doğal afetler için de daha korunaklı hale gelmesini sağlamak için böyle bir yapı tercih ediliyor. Kat planı da yatay düzlemde tercih edilmekte bu görselde görüldüğü gibi. Onun dışında konutta da öne çıkarılmış bir mekan yok aslında. Burada geleneksel Japon mimarisi anlayışına göre de aslında hemen hemen her mekan birbirinin işlevini karşılayabildiği için de mekansal hiyerarşi görülmemekte. Ayrıca dörtgensel hacimlerin yan yana eklenmesiyle büyüyen Japon konutunda da yapı araziye göre şekillenebildiği için de genellikle yapının bütününde simetri yoktur. Yani her mekan kendi içerisinde simetriktir Japon mimarisine göre. Ueda ise ona göre Japon evi iç mekan biçimlenişi arı peteği gibidir demiş. Yani benzer boyuttaki odaların birbirine eklenmesiyle yapı büyür. Bu anlayışı savunmuş. Burada az önce konutun doğa ile ilişkisinden bahsetmiştik. Hani hem bir taraftan Japon mimarisinin altında yatan felsefede bireyselleşme isteği var demiştik. Bir taraftan da hani doğaya daha yakın olma arzusunu dikkate aldığımız zaman da konutun doğa ile ilişkisi de önemli. Bir taraftan doğaya olan uyumu ve kişilerin de içinde yaşayan bireylerin, kişilerin de doğaya hani daha böyle yakın hissetmesini sağlayacak şekilde tasarlanması önemli. Burada da hani hareketli düşey bölücüler, bölücü faktörler mekanda kapalılık hissini azaltıyor. Cephedeki bölücüler ise rüzgar ve güneşin yönüne göre de değiştirilerek mekanın doğadan koparılmamasını sağlıyorlar. Demiştik ki hani paravanlar kaldırılabilir oluyor veya birbirine eklemlenebilir, birleştirilebilir, dönüştürülebilir, ayrılabilir. Yani daha esnek yapıda, yani çok böyle işte sınırları katı bir şekilde çizilmiş olan bir yapıyı aslında reddediyor. Buradan hareketli paravanı, ne bileyim bir kayar paneli kaldırarak doğrudan doğaya açılan bir yapı ön planda. Kullanılan malzemelerden de biraz bahsetmek istersek, burada doğal malzemeler demiştik. İşte bambu, hasır, ahşap, kağıt, kil ve pirinç samanı gibi doğal malzemeler aslında esas oluyor. Ayrıca Japon evlerinin taşıyıcı sistemi de ağaçtan yapılıyor. Burada işte erguvan ve servi gibi budaksız, güzel ve sık dokulu olan ağaçların kerestesi kullanılıyor. Ayrıca seçme ağaçlardan da özenle yapılmış karkas depreme karşı sağlam, işte suya, mantar küfüne, böceklere karşı daha dayanıklı bir hani bize yapı formatı sunmakta. Ayrıca kural gereği de hani bu boyanmıyor ve koruyucu bir cila ile örtülmesi genelde bu şekilde örtülüyor, bu şekilde tercih ediliyor. Ağaç dokusunun da içindeki nem yüzdesinin değişmemesi için ağaç kesitlerinin kılcal delikli başuçları beyaz yağlı boya ya da madeni başlıklarla korunmuş veya başka bir ağaç kesiti içine gömülmüş vaziyette oluyor. Kullanılan ağaçlardan bir tanesi hinoki ağacı. Bu ağaç da gerçekten dayanıklı, işte uzun boylu bir ağaç. Ayrıca önemli bir tarafı da endüstriyel olarak işlenmeye de uygun durumda ve yapısında da doğal antibakteriyel madde ve mikroorganizmalar bulundurmakta. Bu şekilde de ağacın küflenmesi ve böceklenmesi de engelleniyor. Şimdi hinoki ağacının bir resmini burada görüyoruz ve hinoki ağacından üretilmiş bir ahşabı görmekteyiz sağ tarafta. Diğer taraftan shoji, yanlış telaffuz etmiyorum umarım. Bu da şimdi eski Japon evlerinde cam kullanılmamaktaydı. Shoji de aslında ahşap veya hani bu görselde gördüğümüz ahşap veya bambu çerçevelerin içerisinde yer alan yarı saydam kağıttan yapılmış sürgülü panellerin aslında ismi. Shojiler hem iç hem de dış duvarlar için kullanılırdı. Bu şekilde kullanılmış. Diğer taraftan doğal malzemelerimizden birisi ise kiyaki ağacı sazları. Burada da kiyaki ağacı sazları iplerle birbirine bağlanıyor ve çatıya yerleştiriliyor. Bu şekilde hani daha sağlam bir çatı elde edilebiliyor.
İç tasarımda kullanılan malzemelerden bir tanesi de tatami hasırı. Bu da yani 600 yıldan fazla bir zaman Japon evlerinde kullanılmış ve pirinç kamışından yapılıyor. Yine doğal bir malzeme. Yazın serin, kışın ise sıcak tutma özelliğine sahiptir. Japon konutlarında odalar tatamilerle, yani tatamiler bulunurmuş ve tatamilerde de tatami normalde 5-6 santim kalınlığında, 90 santim eninde ve 180 santim boyundaymış. Bu şekilde hani biz ebatlarını görebiliyoruz görselde. Binadaki unsurlardan da biraz bahsetmek gerekirse, örneğin geleneksel evlerde bu şekilde bir tane depo bulunuyordu. Ayrıca evde tokonoma adı verilen bir bölge bulunmakta. Bu da aslında özel konuklar için hazırlanmış bir oda. Konukların ağırlandığı odada aslında duvarın yanında böyle bir, aslında şu şekilde daha yükseltilmiş bir alan var bu görselde gördüğümüz. Yani özel konuklar için ayrılmış odanın içindeki bu yüksek olan bölüm tokonoma olarak adlandırılıyor. Burada da hani sanatsal resimler, işte süsler gibi ürünler aslında yerleştiriliyor. Bu da geleneksel Japon mimarisindeki iç dekorasyonun temel parçalarından birisi. Bir tabii aslında bir onur ve sanat köşesi olarak da burası adlandırılıyor. Yani özel konukların böyle işte görmesini istediğimiz, <laughs> görmesini tercih ettiğimiz böyle güzel işte sanatsal figürleri, tabloları koyduğumuz bir bölge. Bu şekilde söyleyebiliriz. Diğer terimlerden birisi de amado. Bu da hani işte gerek güvenlik olsun, gerek gizlilik olsun bu tür sebeplerle evi tamamen kapatmak için kullanılan dış panjurlar. Burada da <clears throat> özellikle hani fırtına panjuru olarak da bu adlandırılıyor. Yine bölgedeki tayfunlara karşı hani evleri korumak için yapılan dış panjurlar. Ve bunlar da genelde işte ahşap plaka formatında veya metal levha şeklinde oluyor. Kapatıldığında ise hani geleneksel Japon evinin görüntüsünü tamamen değiştiriyor. Gece kapatıldığında ise ev ve tahta plakalarla çevrili ahşap bir kulübe gibi görünüyor.
Diğer terimlerden birisi de fusuma. Fusuma da kayarak hareket eden kapı ve duvarlar oluyor aslında. Oda bölücü bu paneller soldan sağa doğru hareket edebiliyor ve kolay hareket edebilmeleri için de yere ve tavana gömülmüş parçaların içerisine yerleştiriliyorlar. Ahşap, işte kağıt, karton veya kumaş gibi malzemelerle yapılıyor ve genellikle manzara görüntüleri şeklinde boyanıyor. Diğer bir terim ise Wagoya. Wagoya da Japon marangozlar tarafından geliştirilmiş ve çivi kullanılmadan yapılan halat ile bağlanmış veya iç içe geçen ahşap bağlantıları oluyor. Ve eski Japon evlerinin çerçevelerinde bu şekilde görünüyor. Diğer bir terim ise ranma. Yine odalara ışık gelmesini sağlayan shoji ve fusumaların üzerindeki panellere verilen isim genellikle süslü ahşap oymalar şeklinde. <clears throat> Bir de genken var. Genken de bu kapı girişinde bulunan biraz daha böyle koridorun, evin koridorundan biraz daha böyle aşağısında tasarlanmış, işte konukların veya işte ev sahiplerinin ayakkabılarının koyulduğu giriş bölümüne verilen isim. Diğeri ise yine gelen Irori, geleneksel Japon ocağı. Bu şekilde geleneksel mimariyle yapılmış evlerin mutfaklarında bulunan ocaklardan birisi. Onun dışında ahşap parçaların da birleşim yerini görüyoruz. Daha sağlam bu işte konutun inşa edilmesinde kullanılan özellikle işte çatıdaki ahşap parçaların birleşim yerleri bu şekilde iç içe geçmeli yapıda ve daha sağlam bir yapı, bina elde etmek için arkadaşlar bu şekilde iç içe geçmeli yapıların kullanıldığını görüyoruz. Bu da yine farklı bir görsel. Yine iç içe geçmeli farklı formdaki parçaların birleşme yerlerini görmekteyiz. Aslında oldukça dayanıklı bir yapı tasarlanmasını sağlıyor bunlar. Bakın burada da yine parçalar iç içe çok sağlam bir şekilde geçmiş. Hani klasik Japon mimarisinde bu şekilde bir tasarımda bulunuluyor. Diğer terimlerden birisi de engawa. Engawa da Japon evinin çevresindeki dış koridor oluyor. Bu şekilde görselde gördüğümüz gibi. Aslında bunlar geleneksel shoji ile dış panjurların arasındaki ayırıcı koridor oluyor. Ve dış kepenkleri kapattığımız zaman da bunlar evin içerisine dahil olan bir parça gibi oluyor yani. Açık olduğunda ise evin etrafında bir veranda formatında oluyor.
Diğer etmenlerden, unsurlardan birisi de simetri. Aslında simetri konusu çok eski dönemlerden beri mimariyi etkilemekte. İşte ibadet, işte adalet, kültür gibi toplumsal kural ve düşüncelerin yansıtıldığı yapılarda ve mekanlarda simetri arayışı gözlemlenmekte. Burada da aslında simetri çabuk ve rahat algılanabilme özelliğinden dolayı estetik ve güzellik anlayışı da aslında mekan tasarımının algısal ilkelerini düzenliyor. Baktığımız zaman burada aslında asimetrinin <laughs> simetrisini görüyoruz biz Todaiji Tapınağı'nda. Diğer bir mimari etmenden birisi de ritim. Aslında ritim işte belirli çizgiler olsun, şekil, formlar, biçimler, işte renk düzeni olabilir. Bunların harmonik bir şekilde kendini tekrar etmesi sonucunda ortaya çıkıyor. Ve aslında diğer bir tanımda mimari yapılarda, hani Roth'a göre mimari yapılarda ritmi oluşturan, işte olaylarla aralıkların belirli bir sıra içinde birbirini izlemesi oluyor. Yani aslında belirli bir formun kendini tekrar etmesi diyebiliriz. Mimarlıkta da ritim burada aslında duvara açılmış pencerelerle, kolonlarla ya da arkadaki payelerle yaratılan bir örüntü oluyor. Aslında hani normalde neredeyse bütün yapı tipleri de doğaları gereği kendini hani tekrarlayan elemanları barındırıyorlar. İşte ne bileyim bu kiriş olabilir, kolon olabilir, strüktürel girinti olabilir. Bunlar aslında mekan modülleri oluşturmak üzere kendilerini tekrarlıyorlar. Pencereler ve kapılar da işte ışığın, havanın, görünümün ve insanların giriş çıkışını sağlamak amacıyla sürekli olarak binanın yüzeylerinde delikler açarlar. Mekanlar aslında benzer veya aynı işlevleri karşılamak için de sıklıkla birbirini tekrar eder. Tekrarın en basit biçimi de düzenli elemanların çizgisel örüntüsü oluyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bakın hani Nagoya Kalesi'nden bir görüntü. Burada ritmi, kendini tekrar eden üçgenimsi yapıları, formları görebiliyoruz. Bu işte tekrar eden form bir ritim örneği oluyor. Şimdi ben bir takım geleneksel mimariye ait bir takım örnekler sunmak istiyorum. Burası Tokado Hiroshige Art Sanat Müzesi.
Nihon Minka Açık Hava Halk Evi Müzesi'nin görsellerini görüyoruz. Bu başka bir görüntüsü. Nezu Müzesi. Burada da yine eklemeli odalar var. Doğayla iç içe olduğunu görüyoruz. Nehir kıyısında konumlanmış ve kültürel değerleri yansıtmak, korumak amacıyla da bir çay evi bulunmakta burada. Bu başka bir görüntü müzeden. Diğer bir görsel ise yine ritmin çok açık bir örneğini gördüğümüz Sensoji Tapınağı. Burada da yine çatı formatı kendini tekrar ediyor ve bir ritim, ahenk oluşturuyor. Hiroşima Kalesi'ni görüyoruz. Yine kendini tekrar eden ritmik ögeler var. Ahşap kullanımı ve tekrarlayan çatılar var. Morikami Müzesi yine geleneksel mimarinin örneklerinden birisi. Ben çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım yararlı olmuştur. Eleştirileriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz veya mesajda gönderebilirsiniz. Sunumu geliştirmek, değiştirmek isterim elbette. İyi günler dilerim.